Galatasaray geçen sezon özellikle Fenerbahçe maçından sonra yediği gol nedeniyle eleştiri yağmuruna uğrayan kaleci Leo Franco'dan kurtulmanın çaresini arıyor. Galatasaray'la iki yıl daha sözleşmesi bulunan Arjantinli file bekçisine ülkesinden teklifler olduğu, ancak parasının azlığı nedeniyle bunları kabul etmediği belirtildi. Leo Franco'nun "Benim iki yıllık daha sözleşmem var. Bunu bırakıp da ayrılmam için burada kazandığım parayı almam gerekiyor" dediği ifade edildi. Leo Franco'nun Galatasaray'dan yılda iki milyon euro aldığı iddia edildi. Galatasaray, Stoch ve Grella transferlerine de son noktayı koymaya hazırlanıyor. Grella ve kulübü Blackburn Rovers'la anlaşan Sarı Kırmızılıların Stoch transferini de bitirdikten sonra iki futbolcuya imza attıracağı belirtildi.
Grella'nın sarı kartı var. Oyundan alınıyor.
Stoch'un gelmeyi kabul ettiği, Galatasaray'ın da Chelsea'den yanıt beklediği ifade edildi. Transferin yarın akşama kadar sona ereceği ileri sürüldü.